Merhabalar sevgili yay ve yükselen yay burcu arkadaşlarım. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir ve her şey yolundadır. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla, haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Beğeni ve desteklerinizi bekliyorum. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olmak, beğenmek, yorum yapmak tamamıyla ücretsizdir. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi evrene postalamanızı isteyeyim. Sevgili Yay burcu arkadaşlarım, yoğun istek üzerine genel videolar çektim, genel videolar attım. O videoları izlemenizi tavsiye ediyorum. Şahane videolar arkadaşlar. Biliyorsunuz ki benim kahve fallarım olaydır. Bu arada yeni gelen arkadaşlarım olmuş, aramıza yeni katılan arkadaşlarımız olmuş. Sağ olun, var olun. Vermiş olduğunuz destek ve ilgilerden dolayı da hepinize minnettarım. Önce kahveyle sonra tarotla devam edeceğiz arkadaşlar. Neyse haliniz o çıksın falınız dedik ve fincanımızı açtık. Evet arkadaşlar, bu sizin fincanınızın içi. Sevgili yay, yükseleni yay, ay ve güneş burcu yay olan arkadaşlarım. Öncelikle arkadaşlar üstünüzde büyük bir göz var. Göze ve nazara çok gelisiniz. Yıldızınızın düşük olduğu bir dönemdesiniz galiba. Gözü patlattık arkadaşlar. Göze ve nazara çok gelisiniz arkadaşlar. Aynı anda da yollarınız var arkadaşlarım. Hem uzun yollarınız var hem de e, şöyle bir şey söyleyeyim ben size arkadaşlarım. Bir dakika. Evet arkadaşlar, telefonum çaldığı için maalesef ki videoyu dondurmak zorunda kaldım. Şimdi uzun yolların var arkadaşım. Bak bir, iki, üç. üç tane uzun yolum var. Bu üç tane uzun yola gitmek için bayağıdır belli çaba verirsen, mücadele verirsen. Netice itibariyle bu yolun iki tanesine tek başına, bir tanesine yanında iki kişiyle beraber gidiyorsun. Hem yanlışları hem de ikilemleri olan bir kişiyi çok ikaz etmişsen. Aşırı derecede ikaz etmişsen ama bu kişi maalesef ki hem çaresiz hem de cesaretsiz olduğu için senin onu ikaz etmelerin hep boşa gitmiş. Yani e, savaştığın kişiyle boşuna savaşmış oldun. Yani bu kişi de senin çok değer verdiğin, e, hatırnaz olan biri. Yani değilsen ki bunu yapma, şunu yapma. Yaptıktan sonra da ne yapacaksan? Elini ayağını geri çekeceksin. Bir sıkıntın olmuş. Bu sıkıntından sonra artık ferahlık var arkadaşım. Güzel bir ferahlığın olacak. Tahammül edemediğin insanlar var etrafında. Bu insanlardan kurtulma zamanı. Özellikle aynı iş yerinde çalıştığın, bir dönem iyi geçindiğin, hatta kısa vadeli bir ilişki yaşadığın o kişinin artık onu gördüğün zaman böyle bir tahammülün bozuluyor ya. Yani tahammül edemiyorsan onu görmeye, günaydın demeye, mesela kahve içmeye çıkıyorsan, yemek molasına gidiyorsan aynı kişiyi defalarca görmen seni artık baya bir baya bir rahatsız etmiş ve başka bir işe geçiş kararı alıyorsan arkadaşım. Yani bu işten çıkıp başka bir işe geçiş kararı alırsan bu bir. Dengeli ve verimli bir dönemin başlamış. Aslında şok olacağın ihanetleri yaşamışsan.
Yaşayacaksan demeyeyim arkadaşım. Yaşamışsan. Bu da seni ikilemde bırakmış. Nasıl ikilemde bırakmış arkadaşım? Şöyle bir şey söyleyeceğim. Daha önceden hem dost hem kanka hem yoldaş olduğun bir kişinin maalesef ki maalesef ki ihanetini görmüşsen ve bu kişiyi hayatından çıkartmışsan. Şimdi bu kişinin kendi aile problemleri varmış. Belki seni arayabilir, seni sorabilir, kapına gelebilir, senden bir destek ya da bir yardım isteyebilir. Geldiği gibi geri çevireceksin. Aslında sen böyle insanları geri çevirme olasılığına sahip biri değilsen. Elinden geldiğince insanlara yardım edirsen. Ama bu kişinin sana ya zamanında yaptığı yanlışlar göz önüne gelerekten onu hayatından sonsuza dek çıkarmışsan. İstersen sorunu olsun, istersen sıkıntısı olsun. Belki de bir hata yaptı, seni şahit diye gösterdi olabilir ya. Ama kesinlikle bu kişiyi karşına almayacaksın. Onun haricinde ailenin içerisinde peş peşe yaşanan problemler. Günübirlik. Bugün bir tanesi, yarın bir tanesi, öbür gün bir tanesi, ertesi gün bir tanesi. Artık bu problemlerle savaşmaktan, mücadele etmekten yorulduğunu hissediyorum arkadaşım. Ve sen ne yapacaksan bu, bu problemlerin bitmesi için başka bir yere bak. Ya çalışmak için gidiyorsan arkadaşım. Bak üç rakamı net çıkmış. Ya çalışmak için gideceksin ya da tası tarağı toplayıp başka bir eve geçiş yapacaksın. Yani böyle bir durumun içindesin. Önünde her ne kadar engellerin var ise, çünkü önünde bayağı bir engellerin birikmiş. Ama sen kendi inancına göre yolculuk yapacaksın. Etrafında her ne kadar sinsirellalar varsa bile sen artık gardını aldın. Artık bunlara dikkat etmen gerekiyor. Beklediğin bir telefon haberi. Bu telefon haberi sana geliyor. Bu telefon haberi sana geldikten sonra diyeceksin ki ben artık amacıma ulaştım. Çünkü bu, bu telefon haberi senin amacınla alakalıdır sevgili yay burcu arkadaşım. Bazı isteklerin peş peşe, bazı isteklerin zamanla. Peş peşe olan isteklerin ne? Zamanında yaptığın iyiliklerin karşılığını alırsan. Yani kime ne gibi iyilik yaptın, ne gibi dua aldın bilmiyorum arkadaşım. Ve bu da sana baki mutluluğu getirecek. Duygusal bir dönemden geçmişsen, bir dönemde kafa karışıklığı yaşamışsan, şimdi kafa karışıklığı yaşadığın duygusallık o dönem her neyse onunla alakalı kendini küçümsemişsen, bence kendini küçümseme, kalpten iste ve kalbindeki er ya da geç sana gelecek. Yıldızının düşük olduğu bir dönemdesen. Özellikle merhametinden çok ödün vermişsen. Bence ödün verme. Çünkü sen hala yolun devam ediyor. Bir ödün verirsen.
Hep hala iyilik yapma peşindesin. Sen doğrucu Davut değilsen. Sen de hata yapabilirsen, senin de hataların olabilir. Her zaman herkese koşturamazsan. Herkes için mücadele edemezsen. Sonuçta herkesin iki eli, iki ayağı var. Ailenin içerisinde abin karısıyla sorun yaşı araya girirsen. Ablan kocasıyla sorun yaşı araya girirsen. Senin ilişkinde hayatındaki kişi hata yapı affedilsen, onun hatalarını telafi etmenin moduna girirsen. Bunlar hep sana eksi getiriyor, artı getirmiyor. Çünkü her insanın bir beyni var. Bir beyni var. Bir savaş mücadelesi var. Sen insanların yerine savaşamazsan, insanların yerine mücadele edemezsen, bu kadar güçlü değilsen arkadaşım, bir gün bir yerde küt diye düşersen senin elinden tutacak hiç kimse olmaz. Ben doğruyu söyleyeyim ama bu hayatı yaşayan sensen sevgili Boğa, sevgili Yay burcu arkadaşım. Şimdi aranızdan bazı arkadaşlarım zorlu zamanlardan geçmişsiniz. Bir dönem depresyon yaşayan arkadaşlarım, ailenizin desteğiyle belki bu depresyonu atlatmışsınız ama hala beyninizde takılı kalan şeyler var. Ne için uğraşırsınız? Maddi mi, manevi mi? Öncelikle bir hedef belirtmeniz gerekir. Eğer maddi konuyla uğraştığın bir konu var ise bununla alakalı feraha erirsen. Ama maneviyle alakalı uğraştığın konu her neyse seni gitgide zora sokuyor. Senin beyin fonksiyonlarınla oynuyor ve bence sen bu beyin fonksiyonlarından kurtulman gerekir. Yani o sorunlardan kurtulman gerekir. Kendine inanırsan başarırsın. Ama başarmak için de sakın hırs yapma. Hırs seni incitir, pişman ettirir. Ha, güçlenecek misin? Evet, güçleneceksin ama beklemen lazım. Bazı şeyler güzel gelir, bazı şeyler dolaylı gelir, bazı şeyler de zamanla gelir. Bir kere de gelmez arkadaşım. Eğer sen bir şeyi düşünürsen ve bu benim kaderimde vardır değilsen beklemen lazım. Ha, beklerken de gene mücadeleni ver. Bunu yap. Ama gene de kendini küçümseme, kendini ikilemde bırakma. Biriyle aranda bir problem olmuş. Ciddi bir problem olmuş. Ama sen bu kişinin problemleri bilerek yaptığını düşünürsen ve bu düşüncende de haklı çıkacaksın. Hani değilsen ki sürekli problem çıkartan insan, sürekli sorun çıkartan insan acaba bilinçsiz mi yapıyor, bilinçli mi yapıyor? Bunu kestireceksin ve bilinçli yaptığının kanaatine varacaksan. Artık öyle herkese koşan bir sen olmayacaksan. Herkese moduna göre, yönüne göre, sorununa göre koşacaksan. Çünkü sen bu dünyayı kurmadın ve bu dünyayı kurtaramazsan arkadaşım. Sonuçta sen de bir insansan yani.
Bu da senin tabağın içi arkadaşım. Zamanında sana yapılmış bir muska. İyiliğine mi kötülüğüne mi bilmiyorum. Sana yapan kişinin başına dönmüş. Ha, iyiliğine yapılmışsa o da mükafatını almış. Ama kötülüğüne yapılmışsa o da acısını çekmiş ve bunun haberi sana gelecek. Onun haricinde gelen teklifler var. bir, iki, üç. Bak arkadaşım. bir, iki, üç. üç tane teklif. Üçü de birbirinden bağımsız. Bu teklifler sana geldiği zaman artık elini kolunu çemberleme zamanı gelmiş. Bazı korkuların var. Bu korkularına sakın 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 taviz verme kimseye. Eğer birine karşı bir şey hissediyorsan veyahut da yapmak istiyorsan bununla alakalı sakın ondan korktuğunu, seni terk eder, bırakır gider gibisinden düşüncelerin varsa bu düşüncelerden arınmanı tavsiye ediyorum. Onun haricinde yükseliş görünüyor arkadaşım. Yükseliş görünüyor ve bu yükselişle beraber bazı kişilerle yüzleşmen var. Bu yükselişle beraber bazı kişilerle yüzleşmen var sevgili Yay burcu arkadaşım. Onun haricinde bir sorun ve bir sıkıntı. Kiminle, neyle, niye olduğunu sen biliyorsun. Ama bu günler de geçecek. Döktüğün gözyaşların, ah ettiğin kişiler, sana yapılanı asla unutmayacaksan. Ama aynı anda da bunlara ah ediysen. Çünkü gözyaşı döksen, döktüğün gözyaşlarının bir bedeli olsun istiysen. Biriyle aranda sevgi bağı güçleniyor. Bu kişi Yengeç burcu. Bu kişiyle arandaki sevgi bağı güçleniyor ve sen artık nihayetinde timsah gözyaşlı insanları keşfettin. Unutma, at gibi giden kedi gibi geri gelir ve sen birini suçüstü yakaladıysan ve bu kişinin hatalarını yüzüne vurduysan artık bu kişiden elini ayağını çekme zamanı geldi sevgili yay ve yükselen yay burcu arkadaşım. Şimdi bakalım tarotlar ne diyor? Aklındaki kişi sana ne diyor? Seninle alakalı ne düşünüyor? Hadi bakalım. Seni düşünüyor. Ama seninle yüzleşmek istiyor. Ve kötü bir dönemden geçtiğini dile getiriyor. Ve senin kararsız olduğunun kanaatine varmış bu kişi. Nedendir bilemem. Şimdi seni düşünen bir kişi seninle ne için yüzleşmek isteyecek? Acaba bir yerde bir laf mı söyledin? Veyahut da elinde olmayan bir hareket mi yaptın? Bir şey mi oldu bilmiyorum. Ama sen sanki böyle biraz ikilemde kalırsan, olacak mı olmayacak mı gibilerinden ikilemde kalırsan. Bir anda da kararsızlıkların var. Ve sen bu kişiyle karşılıklı bir konuşma yapacaksan.
Artık bu ilişkinin korkularla değil de gerçeklerle olmasını, yavaş değil de hızlı bir şekilde olmasını, hızlı bir şekilin de zamana bırakmaması gerektiğini. Eğer bazı şeyleri zamana bırakırsa seni kaybeder. Senin aklındaki soru işaretlerin cevabını veremezse, ruhun bedenin nasıl bir kafesin içerisine girmişse, seni ne kadar kıskanmışsa, bazen bu kıskançlıkla seni bayağı bir ikilemde bırakmışsa ve artık bunların olmaması gerektiğini ve hayatın düzenli bir döneme girmesi gerektiğini güzel bir dille anlatacaksın. Peki bu, bu kişi seni dinleyecek mi? Evet, dinleyecek. Bu kişi hem kıskanç hem de biraz böyle e, nasıl desem arkadaşlar, yani şu an telaffuz etmekten gerçekten çok zorlanıyorum. Yani diyebilirim ki bu kişi çok kıskanç. Hani bu ilişkinin bir de ilerisi var. Şimdi sen bu kişiyi düşünürsen, gerçekten düşünürsen, o da seni düşünüyor. Aslında ilişkiniz karşılıklı. Bir üst mertebeye geçecek misiniz? Evet, geçeceksiniz. Bunu da nasıl geçeceksiniz? Karşılıklı konuşarak. O kendi hatalarını, eksiklerini anlatacak. Sen de kendi hatalarını, eksiklerini anlatacaksan. Karşılıklı ortak noktayı bulduktan sonra ve bu kişiyle güzel bir döngüye gireceksiniz. Ama ben size bir şey söyleyeyim mi? Sanki bu kişi sizden önce bir ilişki yaşamış ve hala o ilişkinin etkilerini sizde çıkarıyor. Yani diyebilirim ki geçmişin yüküyle yaşıyor. Hani geçmişte ne gibi bir ilişki yaşadı? Geçmişte nasıl şeyler yaşadı? Bunları bilmiyorum. Bunların acısını sanki senden çıkarttı. Hani diyor ki kontrol bende olsun. Sen de diyorsun ki ben kontrolün sende olmasını istemiyorum. İkimizde olsun. Kazanacaksak beraber, kaybedeceksek beraber. Sen aslında bunu istesen ama o da isti ki kontrol hep onda olsun. Sanki kendisi çok bilgili ya. Hayır, bilgili değil. Sadece geçmişin yüküyle yaşıyor. Bu geçmişin yükünden kurtulamazsa bu ilişki biter. Geçmişin yükünden kurtulamazsa bu aşk biter. Geçmişin yükünden kurtulamazsa arada bir güvensizlik oluşur. Ve sen ona destek olacaksan, onunla beraber uzun bir yolculuğa gireceğini söyleyeceksen ve bu yolculuk evlilik, gelecek, gelecek planları gibi gibi şeyler olması gerekirken geçmişin yükü olmaması gerektiğini dile getireceksin. Ve sen olgun tavrınla bu ilişkiyi elde tutacaksan, bu kişinin aklındaki soru işaretlerinin cevabını bulacaksan ve güzel bir döngüye, verimli bir döngüye, kısmetli bir döngüye gireceksiniz. Diyebilirim ki bu hafta bu bütün konuşmaları yaptıktan sonra bir evlilik teklifi de gelecek sevgili yay ve yükselen yay burcu arkadaşlarım. Yine çok güzel bir videonun sonuna geldim arkadaşlar. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve desteğiniz benim için çok önemli. Hala kanalıma abone değilseniz bu videodan sonra abone olmak, beğenmek, yorum yapmak ücretsizdir. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi evrene postalamanızı isteyen. Aldım, kabul ettim, devamı gelsin demeniz benim için yeterli olacaktır. Hoşça kalın.